Yeni bir toplu paket açılışı videosundan selamlar. Bu sefer konumuz Çin'den anime ve oyun ürünleri. Ürün bulma konusunda en çok zorlandığım video bu olabilir. Çünkü tahmin edebileceğiniz gibi neredeyse hiçbirinin lisansı olmadığı için animelerin ve oyunların isimlerini yazarak bulamıyorsunuz bunları. Hani mesela bir şey arıyorsanız sarı saçlı, yeşil kıyafetli çocuk falan diye aramanız gerekiyor. Böyle garip garip şeyler var. Paketlerin arasında hem figürlerimiz var, hem ilginç ürünler var, aydınlatma ürünleri var, pek çok şey var. Şimdi hepsine sırayla açıp bakacağız. Şu paket eve geldiğinden beri Harun bana her gün abi bu ne, ne aldın falan diye sorup duruyor. O yüzden bunu en sona bırakmayacağım, ilk açacağım.
Ben tahmin edebilirim ama onun ne olduğunu.
Hadi et.
Muhtemelen mızrak gibi bir şey o.
Hayır.
Yani kılıç gibi bir şey.
Belki. Ama yine tahmin edebileceğin gibi bir şey değil yani. Aa, bu benim beklediğim şey değil. Bu bildiğin kılıç. Burada Yüzüklerin Efendisi'nin meşhur kılıcı Anduril bulunuyor. Benim beklediğim şey R G B ışıklı falandı bu arada. Metal değil, sünger de değil, plastik de değil. Ben bunun ne olduğunu anlamadım. Şuraları sünger gibi ama Allah Allah. Çok acayip bir malzeme. Yani öyle müthiş kaliteli hissettiriyor diyemem fakat birazcık uzaktan baktığınızda gayet güzel duruyor. Yani sergilemek için bence güzel bir model. Ve üç yüz altmış üç liraya aldığımı düşünecek olursak hatta bence mükemmel bir model. Tabii üstüne bir de vergi ekleniyor. Bence bu fiyata göre on üzerinden sekizi var. Sırada. Burada sana hediyem var Harun. Özellikle senin için aldım. Bana kulaklığını ver. Burada bat kulaklıklar için böyle Pokemon topu şeklinde bir kulaklık kılıfı var. Silikon malzemeden üretilmiş, yani darbelere karşı da kulaklığı epey bir koruyacaktır. Üstüne bir de böyle çanta askısı yapmışlar ama buna gerek var mı bilmiyorum. Duruma göre gerekebilir. Bunun puanını sen ver kardeşim.
Ya tatlı duruyor ama mesela çok büyük oldu. Cebime rahat atamaz. O yüzden puanı kırıyorum. üç. <laughs> Ne oldu?
Bomboş Poketopu bile daha çok puan alır.
üç değil. altı veririm. Tam böyle fit olmadı bir de.
Evet, ona ben de takıldım. Şöyle aralarda garip boşlukları var. Ki özellikle bu model için aldım. Sırada. Evet, bu videodaki en pahalı şeyi açıyorum şu an. Eğer bu fotoğrafındaki gibi çıkarsa aşırı şaşıracağım. Bu arada en pahalı dediğim şey bile otuz euro sınırı olduğu için. Yani tam otuz euro. yirmi dokuz doksan üç. Ve burada One Piece serisinden bir Zoro figürü var. Fotoğrafında o kadar güzel gözüküyordu ki. Yani o fiyata o kaliteyi sunuyorlarsa ben üreticisini bulurum. Sürekli buradan figür alırım. Bu kolların bir kısmı kırık. Bunları yapıştırmak lazım. Şimdilik buraya tutturacağım ama Zoro'nun da ağzı üçüncü kılıcı tutmuyor. Yani biraz uzaktan bakarsanız fena bir figür değil. Fakat fotoğraftakiyle gram alakası yok. Yani şuraya bakın. Yani şuradaki Zoro'nun detaylarına bakın, suratına bakın mesela, bir de şuna bakın. Yani şu göğsündeki yarayı bile fermuar gibi yapmışlar. Saçma sapan gözüküyor. Yine moralimi bozdunuz Çinliler ya. Ya beklentim yoktu açıkçası da. Olsa güzel olurdu. Güzel olsa güzel olurdu. iki puan. Sıradaki.
Evet, burada neon şeklinde bir Akatsuki bulutu bulunuyor. U S B'den çalışıyor ve üzerinde bir açma kapama tuşumuz var. Bunun daha kırmızı olması gerekmiyor mu? Ben mi yanlış hatırlıyorum?
Kırmızı, evet, pembe yapmışlar bunu.
Yani tam Akatsuki renginde diyemem fakat desen olarak aynı. Ama güzel. Şöyle duvar olayım ben. Nasıl duruyor?
Güzel duruyor. Teşekkür ederim.
<laughs> Bunu mu istiyorsun?
Bunu koyarım bir yere.
<laughs> üç yüz yetmiş üç buçuk liraymış. Bence fena değil. yedi puan. Sıradaki. Evet, burada bayağı bir ürünümüz var. Elime şu geldi, şununla başlayalım. Burada Targaryen temalı bir tane kupam var. İçerisi tamamen paslanmaz çelikten fakat dışarısı ne olduğunu anlamadığım bir malzemeden. İstemedin Harun da.
Bu benim zaten ya. <laughs> İstemeye gerek yok. <laughs> Bu peki üstündeki Mele ismi?
Benziyor ama emin değilim. Büyük ihtimal odur ama. Şu detayını beğenmedim bir tek. Şu taş çok saçma olmuş. Muhteşem değil ama güzel bir obje bence. altı puan. Sonra burada küçük bir ürünümüz var. Witcher'dan Kurt Okulu kolyesi. Aa, koptu. Kırıldı. Şeyi, kancası ters tarafından kırıldı. Nasıl?
Yani hiç seni kolyeli görmediğim için bana da bir garip geldi şimdi.
Ben hiç kolye takmıyorum çünkü. Malzeme kalitesi gayet güzel bu arada, hatta zinciri de bence güzel. Kırıldığını saymazsak. Fiyatı kırk altı lira ve böyle kolyeler takmayı seviyorsanız kesinlikle bu fiyata değer. Kırıldığı için bir puan kıracağım, dokuz puan. Şimdi Enes kardeşime birkaç tane hediyem var. Tabii ki çocukları da düşünerek adımlar atıyorum. Burada bir Spider-Man figürü var.
Venom tercihim abi ya.
Venom'un tercih, tercihin olduğunu biliyorum. Benim izlediğim en kötü filmlerden bir tanesi Venom. Enes bayılıyor. İzlediğim en iyi filmdi diyor. Kafayı yiyeceğim, kafamı duvarlara vuracağım. Hiç fena değil bu arada kalitesi. Dokusu mokusu da güzel hissettiriyor. Boya işçiliği de bence güzel. Hani kalıbı belki bir tık daha iyi olabilirdi diyebilirim. Onu da sırf söylemek için söylerim. Bence bu fiyata çok iyi. Bunun fiyatı iki yüz iki lira bu arada. Sonra senin hediyelerin devam ediyor Enes. Bu paket sana çalışmışım.
O ne ya?
Bu ne?
Bandana falan herhalde.
Bir dakika ya. Galiba kazıklandım. Bak.
Ee, taksana bir gövdene.
Bu buymuş. Hiçbir şey gelmedi aklıma. Kazıklandım. Burada belki devamı falan vardır. O bir kısmıdır. Aa.
Devamı mı?
Bilmem, maske burada ama. Tamam, asıl maskemiz buradan çıktı. Ve fena durmuyor ha. Nasıl?
Güzel de kafandayken onu nasıl yapıyorsun? Ağzınla mı?
Hayır bak, çene. <laughs> Bu arada çenem oraya denk gelmiyor. Ağzım denk geliyor. Ve ben bunu ağzıma hayatta sokmam.
Garip duruyorsun Spider-Man olarak.
Tahmin edin bunu kaç paradır?
üç yüz.
iki yüz yetmiş iki.
Siz de bayağı ölücüymüşsünüz ya.
Daha mı pahalı?
Mekanizma falan var yani. üç yüz seksen üç lira. <laughs> Hani giymek için emin değilim ama sergilemek için güzel bir model olabilir. Benden yedi puan çıkar. Evet, sıradaki. Bak şu figürleri kocaman kutulara koyuyorlar. Beklentimi çok yükseltiyorlar.
Kutular da hep yamuk yumuk kırılmış halde geliyor.
Evet. Ya şu kutuyu tasarlayacağınıza şunu biraz daha düzgün yapabilirsiniz bence.
Burada Elden Ring'den Ranni bulunuyor. Ama Ranni'nin birazı bulunuyor. Şöyle mi yapacağız? Ha tamam. Kafası kel falan diye üzülmüştüm de parçası varmış. Parçasını taktıktan sonra da hafif bir açıklık kalıyor. Oturacağı yer falan da yok.
E bence bunu <laughs> e, herhangi bir yere oturtuyorsun direkt.
Sanki kendini atmak istiyormuş gibi bir hali var ama. Yapıştırmak lazım bunu. Sen Elden Ring oynadın mı?
Beni oynatıyordun ya, bug yapıyordun hani, beni sürekli çalıştırıyordun.
Ha, sen bir tek onu mu oynadın?
<laughs> Ben onu oynadım, ben genel olarak oynamadım. Bir de maymunla savaştım bir kere.
Harun'a grind yaptırmıştım da. Yani yine fiyatına göre fena değil. Uzaktan bakarsanız olur var ama yakından bakmamak lazım. dört puan. Bu tam olarak anime veya oyunla alakalı bir şey değil. Görüp sepete atmışım. Şöyle yapı bloklarından bir Çin Seddi modeli aldım. Minicik minicik yapı bloklarından ama. Bunu bir kısa video için aldım. Sıradaki. İşte beklediğim şey geldi. İlk kutudaki şeyi ben bu sanıyordum. Ne olduğunu biliyor musunuz mu?
Yok.
Cyberpunk.
Ha, Cyberpunk'ta böyle bir silah mı var?
Evet. Ama ben kutunun içinden iki tane çıkacak sanıyordum. Bir tane çıkıyormuş.
Oha. Çok az havalı bir ürün.
Hiç beklediğim gibi çıkmıyor hiçbir şey ya. Ya bunu şöyle durması lazım. Bak videosu da var bak. Gel Enes. Benim kolum ince, deneyelim.
Kangan olayım abi. Daha da sık. <laughs>
Yani şurasını falan sıkarak biraz daha yavaş hareket etmesi sağlanabilir.
Ya bu cosplay item'ı bence.
Evet.
Sergilemezsin de bunu yani bir yerde.
Neyse, Cyberpunk'taki Mantis kılıcı bu. İki tane olunca tabii bu. Bir tane kolu kopmuş. Düşünce olarak falan kötü değil ama işlevsel olarak kötü. üç puan. Sıradaki. Yine epey bir ürünümüz var burada. Küçük küçük. İşte geldi. Şimdi ikinize birden bir soru. Tsubasa'nın ne olduğunu biliyor musunuz?
Evet.
Evet.
Gerçekten mi?
Niye bilmeyelim? Ben anime izlemiş bir insanım. Sence Tsubasa'yı bilmiyor olabilir miyim?
Tsubasa benim çocukluğumda bile şeydi, artık böyle modası geçmeye başlamış bir şeydi çünkü.
Futbol animesi. Hatta ikili vuruşları bile var. Ama bi- biliyoruz.
üç bölüm boyunca sahanın bir ucundan bir ucuna koşuyorlar.
Evet.
Evet, burada bir Tsubasa figürümüz bulunuyor. Mesela bu iyi mi kötü mü algılayamadım. Çünkü bu anime o kadar eski ki. Bu çizgiler zaten böyleydi.
O zaman gayet iyi.
Evet, o yüzden iyi olabilir. Fena sayılmaz. Ben buna altı puan vereceğim.
Ne oldu?
Ne geliyor? Hala fark etmediniz.
Minecraft camı geliyor.
O Minecraft cam.
Buradan normal cama yapıştırmalık Minecraft camı bulunuyor. Buna heyecanlanırsınız diye düşünmüştüm ben. Sizi düşünerek aldım bunu.
Ben istiyorum abi verirsen.
Enes heyecanlandı biraz.
Bir tane değil bu arada, içinde bayağı bir var. Bayağı bir dediğim kaç tane? beş tane galiba. on taneymiş. Herhangi bir yapışkanı vesaire bulunmuyor bu arada. Bunu nasıl yapıştıracağız? Camı ıslatıp camın üstüne mi tutturacağız? Yani camda, duşakabinde vesaire böyle çocuk odası için güzel bir dekor olabilir.
İşte çocuk odası için olabilir.
Biz buna niye heyecanlanalım?
Minecraft'la ilgili bir şey çıkınca heyecanlanıyor hep.
Tamam da bunu evimin camına koyar mıyım?
Şu kadarcık böyle ışık çıktı. Bir saat böyle aa bu neymiş ya, bu neymiş ya falan diye sevindi orada.
Ama o çok iyiydi.
Bir de sevindiklerinin yarısını kesmiş çok abartılı gözükmesin diye. <laughs> Evet, burada bir dekoratif ürün var. Plant and Zombies'ti değil mi oyunun adı?
Evet.
Onun böyle örme bir tane modeli.
Bak bu çok güzel.
Bence de bu bayağı güzel. Örme olduğu için de ekstra bir şey duruyor böyle. Güzel duruyor. On verilir buna ya. Yani beklentimi maksimum şekilde karşılıyor çünkü. Sonra burada bir Chun-Li figürü var. Bunda herhangi bir üçkağıtçılık yok bu arada. Gerçekten fotoğrafta bunu koymuşlardı ve bu çıktı. yüz seksen lira.
Enes bu hangi oyundan olduğunu bilirsen abim sana on bin lira verecek.
Kung Fu Panda'dan mı abi bu?
<laughs> Aynen kardeşim. <laughs> Oyun diyorum.
Oyun oyun.
Ha, Mortal Kombat?
Değil.
Tüh ya. Ne abi bu? Hangi oyundan?
Chun-Li'nin hangi oyundan olduğunu bilmiyorum gerçekten.
Yok abi benim animeyle oyun, anime oyunuyla da pek işim.
Anime oyun değil ki bu.
Ne bu?
Oyun.
Bilmiyorum.
Street Fighter.
Ha yok, yaşım yetmiyor abi benim ona.
Tsubasa yetiyor da ona nasıl yetmiyor?
Tsubasa'yı herkes biliyor ama ya.
Ve bu paketteki son ürünümüz. Kesin buradan da figür çıkacak. Ve figür çıksın istemiyorum artık. Dünyanın en ünlü waifusu. Bu Genshin'den... Aa, karakterin adını unuttum.
Bir şey diyeceğim, bu dünyanın en ünlü waifusu değildir.
Değil mi?
Değil ya, ben mesela...
Kim? Senin waifun hangisi Harun? <laughs>
Değildir abi, ben bilmiyorum kim olduğunu da. Bu değildir yani mesela. Ben bilmiyorum çünkü bunu çok.
Ganyu, Ganyu.
Ben Genshin oynadım, bu karakteri hatırlamıyorum.
Ya işte sürekli yeni bir şeyler ekleniyordu ben oynarken de. Bunun üstüne otuz sekiz tane daha yeni karakter çıkmıştı. Fena değil bu arada. Yine çok iyi bir figür sayılmaz. Benim figürdeki şeyim yüksek bu arada. Standartlarım yüksek. O yüzden figürleri çok beğenemiyorum.
Bu Enes'e hediye olsun.
Aynen Enes, odana koyarsın bunu.
Sağ ol abi.
Bir de bunun yastığını alalım sana. Sarılıp uyursun.
Ha, buraları koymasak mı? <laughs>
Bak ayak bileğindeki şey de kopmuş, onu takıyorum senin için.
Ben takarım abi. <laughs>
<laughs> Tamam al. <laughs> Evet, sıradaki. Burada bir katanam var. LoL'den. Neydi?
Kod adı Yasuo'nun bence.
Kod adı Yasuo.
Bence.
Bencesi yok o işte.
O mu?
Oo. Ya da Master Yi'nin kılıcı falan olabilir belki.
Yok, Master'ınki sarı.
Bu da sarı.
Bu turuncu.
Bunu istediğim renk alabilirdim ama.
O zaman hiç, ikisi de değil.
Ama LoL'de de renk paketleri var.
Ya ona da mı renk paketi çıkarttılar?
O kaç yıldır var oğlum renkler.
Her skinin yok ama abi.
Bu bence şimdiye kadar bu paketlerde çıkmış en güzel şey. Tam olarak beklentimi karşılayan bir şey çıktı. Işıklı bir oyun karakteri kılıcı sipariş ettim ve ışıklı bir oyun karakteri kılıcı denk geldi. Böyle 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 oynayan mantis bilmem nesi gelmedi. Nasıl? Çok havalı mıyım?
Güzel ama çok kısa işte.
Çok kısa değil mi bu ya?
Biraz daha uzun olsaymış.
Ama Master Yi zaten bir elli.
Master Yi mi?
Ama Yasuo'nun bu abi.
Yasuo bir kırk.
Nereden biliyorsun?
Öyle duruyor.
yetmiş sekiz abi. bir yetmiş sekiz.
<laughs> Nereden biliyorsun?
Abi Enes Yasuo direkt. <laughs>
<laughs> Bütün parçalar plexiden kesilmiş bu arada. Sadece sap kısmında karbon fiber dokusu kullanmışlar. Şurada bir açma kapama düğmeniz var ve tip C'den şarj edebiliyorsunuz. Kısa olduğu için dokuz vereceğim, yoksa on verirdim. Sıradaki yumuşak bir şey.
İşte başka bir waifu daha geldi sana Enes. Yine Genshin'den Keqing karakteri. Gözleri hafif böyle bakıyor ama onu saymazsak <laughs> fena sayılmaz. Bu figürleri biraz da denemek için aldım bu arada. Mesela bu üç yüz lira. Hani üç yüz lira verdiğinizde ne geliyor görün diye.
Bak bir yanlış anlamayın. Yani kıyafetleri falan çok kaliteli gö- gözüküyor yani.
Ya bir tek surat boyası birazcık garip. Onun dışında evet kötü değil. üç yüz liraya hatta bayağı iyi. Ama benden altıdan yüksek puan çıkmaz. Evet, sıradaki. İşte Harun'un en sevdiği. Bunu yatak örtüsü olarak <laughs> aldım ama bu neyin yatak örtüsü hiçbir fikrim yok.
Zenitsu mu bu? Oha!
<laughs> Zenitsu'ya farklı bir bakış açısı.
Abi çok iyi bu. Duvara asarsın bu arada bunu.
Ta- şey tablosunun adı neydi ya?
Rönesans.
Hayır.
Çığlık değil mi?
Çığ... Bağıran adam. Çığlık. Neyse. Onunla Zenitsu'yu uyarlamışlar.
Bu arada bak çok güzel ya. Biraz daha kaliteli olsaymış.
Fena değil ya. Şey değil yani, o daha önce böyle halı gibi şeyler almıştık, hep aralarından beyazlar falan fırlıyordu. Böyle değil. Biraz daha iyi.
Evet evet. Bu bence duvar halısı bu arada aldığın şey.
Olabilir.
Tamam, ben bunu duvarıma asacağım.
Kaç puan veriyorsun?
dokuz veriyorum çünkü çok güzel duruyor. Ama kalitesi sıkıntılı bir tık.
Sonra bunu Enes'e aldım.
Çorap mı?
Standart bir çorap değil.
Parlıyor mu bu?
Isıtmalı mı abi?
Jinx Club çorabı.
Jinx main değilim ama severim abi, olur. Teşekkür ederim.
<laughs> Sen bu şeyi izlemedin mi? Yeni diziyi izlemedin mi hala?
Yok, izlemedim ya. Ben ilkini de izlememiştim, ikincisini de izlemedim.
Oo, hak etmiyor o zaman ya.
Hak etmiyorsun sen bunu ya. Burada One Piece'ten Law'un şapkası var. Bana şapka hiçbir zaman yakışmıyor. Bu da yakışmadı değil mi?
Fena olmadın ya bu arada.
Evet, çok kötü durmamış. Muhteşem kaliteye sahip diyemem. Ama kötü de değil. Hani seviyorsanız böyle cosplay itemleri falan alınabilir. Ucuz bir de bu da. yedi puan. Sonra burada bir anahtarlığım var. Bu aynı zamanda birkaç video sonrasının bir spoilerı. Warcraft evreninden Illidan'ın kullanmış olduğu kılıçlar var burada. Metalden. Ya bu minik şeyleri çok güzel yapıyorlar ya. Birkaç video önce de şey açmıştık ya.
God of War'daki.
Evet, God of War'daki şeyleri açmıştık. Onlar da çok güzeldi. Bu minik metalleri çok iyi yapıyor bu Çinliler. Bu çok iyi bu arada. on puan. Sonra
Bak bu, bak bu güzel.
<laughs> kaç puan veriyorsunuz?
Vallahi güzel, beğendim.
Ben on veriyorum abi, çok beğendim koyun. Keşke siyah koyun olsaymış.
Harun sen kaç puan veriyorsun?
Ya ben iki puan veriyorum.
O Enes'in o zaman. Al kardeşim, güle güle içinden bir şeyler iç. Ve bu paketteki son ürünler Street Fighter'dan şöyle çanta rozetleri. Arkalarında şöyle istediğiniz kumaşa saplayabileceğiniz şeyleri bulunuyor. Önüne de bu aduketleri koyuyorsunuz ve takılıyorsunuz. Metalden yapmışlar ve boya işçiliği de gayet güzel gözüküyor. Bunlar da benden sekiz alır. Sıradaki Burada bir Naruto figürü var. Kıyafetlerin boyası fena sayılmaz ama suratını pek güzel yapamamışlar. Şöyle içinden sabit dursun diye bir şey daha çıkıyor ama zaten sabit durabiliyor gibi. Hatta bunu koyunca daha çok yamuldu. Bu lisanssız figür işi bence biraz tırt bir sektör. Bir de yani fotoğraflarında hiç böyle değiller. Bu gördüğünüz figürlerin neredeyse hepsi fotoğraflarında muhteşem gözüküyorlar. Geliyor bu. iki puan. Sıradaki. Ne olur göstermeden geçeyim ben bunu.
Bu çok kötü ya.
Devamını açmayacağım bile. sıfır puan. Sonra burada Cyberpunk animesinin ana karakteri var. Karakterin adını hatırlamadım açıkçası ama bunu fena yapmamışlar.
Yani waifular kadar olmasa da bu da başarılı.
Erkek olanlarına ne deniyordu waifu'nun?
Bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum. Ve sıradaki paketimiz. Bakın burada yine bir figür var ama asla lisanslı olarak üretilemeyecek bir figür. Ve sanırım beklediğim kadar güzel. Bütün hepsinin arasında çıkan en güzel figür bu arada. Ne var?
Kakashi Pikachu.
Evet. <laughs> Kakashi ile Pikachu'yu harmanlamışlar ve tabii ki böyle bir şey lisanslı olarak üretmeleri aşırı zor ve çok güzel olmuş. Şu çıkan bütün figürlerin arasından evde sergileyeceğim tek figür ve kesinlikle on puan hak ediyor. Evet, bununla birlikte son paketimizi de açmış olduk. Eğer Çin'den anime veya oyun figürleri almayı düşünüyorsanız almayın. Çıkarttığımız en önemli ders bu.
Bu arada bence fiyatına göre gayet güzel figürler var.
Ya evet, fiyatına göre fena değiller ama fotoğraftakiyle gelen farklı olduğu için hani bir tek şeyde Chun-Li ile Tsubasa'da fotoğraftakiyle aynı ürün geldi. Ötekilerin hepsinde orijinal bir figürün çakmasını yapmışlar.
Bir şey diyeceğim, Genshin figürleri de iyi.
Ama yine fotoğraftakine göre iyi değil.
Ya sen fotoğraftakinin geleceğini düşünüyor musun gerçekten o fiyata ama?
Yani bir müşteri olarak beklentim bu yönde kardeşim, evet.
Yani yıllardır Çin'den alışveriş yapan bir müşteri olarak bu beklenti içerisinde miydin?
Ama ben Çin'den çakma ürün almıyorum ki normalde.
Neyse, ben en beğendiğim ürünü sana veriyorum.
Zaten bir ikisine on puan verdik herhalde, değil mi?
Al. Evet.
Enes, senin en beğendiğin ürün?
Şimdi abi çok kararsız kaldım ama abi şu ikisi bence gayet güzel. Siz beğenmediniz o kadar ama Harun abiyle favorilerimiz. Harun abi.
Hayır hayır, benlik hiçbir şey yok.
Birini seçmen lazım ama.
Abi sağdaki, yani senin solundaki.
Keçink.
Aynen.
Evet, videoyu buraya kadar izlediyseniz ve hoşunuza gittiyse aşağıdan beğen butonuna basarsanız Enes'in keçingi mutlu olurmuş. <laughs>
Harun abinin o.
Lan beni karıştırmayın. <laughs>
Gelecek videoları kaçırmamak için kanala abone olup yanındaki zil simgesine tıklarsanız da Harun'un Ganyu'su mutlu olurmuş.
Hayır abi.
<laughs>
Ben hiç ilgilenmiyorum.
Ya hiç ilgi, nasıl ilgilenmiyor? Az önce aldı onu arkada her tarafına baktı. Buradan böyle açılarla falan baktı.
Yemin ederim öyle bir şey yapmadım. <laughs> Hayır hayır. Enes yaptı, ben yapmadım.
Az önce Genshin'e başlıyoruz diyordu abi.
<laughs> Gelecek videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.